Bursaspor T V ekranlarından herkese merhabalar. Akademi on altı yaş altı üçüncü hafta karşılaşması. Bursaspor'un Vakıfköy'deki rakibi Pendik Spor İstanbul takımı. Bursaspor'un on birini hemen aktarmak istiyorum sizlere. Sercan Şen, Ömer Öztürk, Erhan Şimşek, Kadir Turhan, Tahacan Velioğlu, Yunus Namdar, Erkan Çelik, Melih Ceylan, Arda Özgen, Okan Deniz, Mutlu Mertek. Bursaspor on altı yaş altı takımının teknik direktörü Ayvaz Öztürk. Mücadele az sonra başlayacak. Karşılaşmanın hakemi Kasım Mutlu, yardımcı hakemler Taner Yılmaz, Hakan Kılınç. Mücadelede Bursaspor'un rakibi İstanbul takımı Pendik Spor kırmızı beyazlı formasıyla sahada, Bursaspor yeşil formasıyla sahada ve maç başlıyor. Karşılaşmaya Pendik Spor başlıyor. Hadi doktor. Okan ceza sahası içerisinde vuruş, top ağlara gidiyor. Maçın henüz başı. Okan Deniz topu ağlara gönderiyor. Bursaspor Vakıfköy'de bir sıfır öne geçiyor.
Okan ceza sahasına topla girdi. Okan Deniz doksan dört doğumlu, sahadaki her futbolcu doksan dört doğumlu. Fuleli adımlarla ceza sahası içerisine girdi. Vuruşunu yaptı, top ağlarla buluştu. Bursaspor bir, Pendikspor sıfır. Kayıt. Bursaspor'un bir sıfırlık üstünlüğü devam ediyor. Şu anda sahadaki, bu arada Erkan Çelik topa uzanamadı. İyi bir şanstı Bursaspor adına. Bursaspor'un Akademi on altı yaş altı liginde altı puanı var. Averajı dokuz. Toplam on gol attı Yeşil Beyazlılar. Rakibi Pendikspor'un henüz iki maçta puanı yok. Şu anda sahadaki tek profesyonel futbolcu Sercan Şen, sert bir hareket, yerde kaldı Mutlu Mertek. Taç kararı geliyor Kasım Mutlu'dan.
Sen de sakin sakin. İndir Cemo. Cemo. Ömer. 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 Bravo. Geldi şimdi, geldi Ceylan. Orada bak, orada bak. Tek tek tek. Bravo Kadir. Geldi. Melo, Melo. Melo. Okan, Okan. Hadi bu içeride hadi. Dikkatli adam adam hey. Eren, Erkan. Erkan gel böyle gel.
Okan'ın vuruşu, top bir kez daha ağlara gidiyor. Dakika on. Bursaspor farkı ikiye çıkardı. Golün ismi yine Okan oluyor.
Stoperlerin arkasında kalmayacağız. Offside'ı sen bozdun. Hadi biraz daha dikkatli ya. Ne oldu hani? Ölü toprağı mı senin?
Sağ kanattan gelişti. Erkan Çelik'le Bursaspor atağı Okan'a çıkardı. Okan müsait pozisyonda topu ağlara gönderdi. Bursaspor iki, Pendikspor sıfır.
Ortada be. Ortada he. Senin gel Erhan. Hey, gel gel. Gitme, gitme.
Bu kez sol kanattan gelişiyor Bursaspor atağı. Okan pasını aktardı. Erkan Erkan bir kez daha içeriye doldurmak istedi ancak savunma topu kornere atıyor.
Erkan.
Köşe vuruşu kullanılacak. Bursaspor'da ceza sahası içerisi bir hayli kalabalık. Penaltı noktasına doğru boşta kalan top. Erhan Şimşek vurdu. Top üstten out'a çıkıyor. Bursaspor farkı üçe üçe. Yunus'tan şık hareketler. Sağa doğru derinlik kazandırdı. Erkan ceza sahası içerisine full eli adımlarla giriyor. Savunma araya girdi. Bursaspor savunması bir pas hatası. Erhan araya giriyor. Karşılaşmanın hakemi faulü belirledi. Adem Talaş kullanıyor serbest atışı Pendik Spor'da. Bursaspor savunması başarılı.
Hadi Alp. Aferin Melih. Aferin Melih.
Alp'e doğru Bursaspor savunması araya giriyor.
Tamam tamam tamam. Bırak, bırak.
Taç atışı Pendik Spor'un.
Yerleş. Yunus. Aferin. Erkan. Dikkat.
Alp kullandı. Taç atışını Pendik Spor'da. Yine top aynı noktadan taca çıkıyor. Yine Alp kullanacak Pendik Spor'da. Bursaspor'un iki sıfırlık üstünlüğü var. Goller on numaralı formasıyla Okan Deniz'den geldi. Sercan Şen çıkıyor ve alıyor. Sahadaki tek profesyonel futbolcu doksan dört doğumlu Sercan Şen A takımla da antrenmanlara çıkıyor.
Bas, bas. Bas orada Cemo. Bak bak bak. He sakin.
Sercan'dan bir vücut çalımı.
Ömer gel. Orada mı söyledin? Ya bak görmüyor musun? Orada mı söyledin? Haydi çık öndeyiz, haydi Arif.
Haydi haydi beyler.
Sakin.
Gel gel hadi gel hadi yaklaş.
Girdim oğlum. Adem kullandı. Ceza sahası içerisine doğru Bursaspor savunması uzaklaştırıyor. Okan bu kez Pendik Spor'dan geliyor faul.
Arda git.
Bursaspor Pendik Spor kalesine üç kez geldi. Topu iki kez ağlara gönderdi Okan.
Yok bir şey yok oğlum.
Güzel bir pas. Müsait pozisyon, top dışarıya gidiyor. Arda gerçekten şu ana kadarki en müsait pozisyon
Bir şey yok, attığın topa bak oğlum.
Değerlendiremedi. Değerlendiremedi bu pozisyonu Arda. Fark üçe çıkacaktı. Yunus.
Yunus, Yunus.
Yunus sola doğru dolduruyor. Mutlu. Mutlu'nun kontrolü ancak offside bayrağı havada. Pendik Spor atağı gelişecekti. Erhan uzaklaştırıyor. Adem. Adem Alp yerde kaldı. Evet.
Ayağına giriyor herif, görmüyor musun ya?
Dışarı atılıyor. Yerde kaldı.
Burada plaster yok mu ya?
Şimdi derinlemesine bir pas. Offside yok. Savunma araya giriyor. Offside itirazları vardı Pendik Spor teknik heyetinde. Karşılaşmanın hakemi devam dedi. Şimdi Pendik Spor atağa Sercan Şen çıkıyor ve alıyor. Son derece soğukkanlı.
Haydi oğlum, haydi oğlum, haydi.
Sercan Şen doksan dört doğumlu, A takımla da antrenmanlara çıkıyor. Gelecek vadeden bir kaleci. Raşit Çetiner döneminde Bursaspor'a kazandırılmıştı. Bursaspor bu dakikalarda oyunu biraz soğutmaya çalışıyor. iki sıfırlık üstünlük. Okan Deniz'den geliyor iki gol.
Sakin. Sakin. Aldırmadan, aldırmadan.
Aynı yerdeyiz.
Şimdi Okan'a doğru bir pas. Okan'dan Mutlu'ya. Mutlu offside bayrağı bir kez daha havada. Bursaspor ikinci kez offside'a düşüyor.
Engin. Engin.
Kayıttayım. Pendikspor, Bursaspor ceza sahası, yarı sahası içerisinden faul atışını kullandı. Penaltı noktasına doğru inen top. Sercan Şen yine duruma hakim. Hemen oyuna derinlik kazandırıyor. Yunus'ta halen top. Kaptırıyor. Berat savunma araya girdi. Mutlu sol tarafta hemen pasını aktardı. Okan'a doğru. Okan araya giriyor. İlhan Okan savunmaya çarpan top boşta kalıyor. Yunus araya girdi. Şimdi bir kez daha Arda. Arda ceza sahası içerisinde yerde kaldı. Dönen topu Okan Deniz tamamlamak istedi ama vuruşu
Hadi beyler haydi ya.
kaliteli bir vuruş değil spordan.
Tamam tamam. Hadi hadi haydi.
Can, Can.
Gel gel Okan. Okan. Çok bir şey yok ya.
Oyun hava atışıyla yeniden başladı. İlk yarının ikinci çeyreğindeyiz. Bursaspor son dakikalarda oyuna biraz daha hareketlilik kazandırdı. Alp'in pası, Sercan Şen çıkıyor ve alıyor. Sercan Şen için kolay toplar bunlar. Bursaspor takımıyla, A takımıyla antrenmanlara çıkan bir futbolcu için. Şimdi sağ kanattan gelişiyor Bursaspor atağı. Erkan, Erkan, Erkan gidiyor ancak topu ayağında fazla tuttu. Şimdi Pendikspor atağı yine savunma araya giriyor. Sağ kanatta Bursaspor. Ceza sahası içerisine doğru vuruş. Okan bu kez faydalanamıyor. Kendisinin ve takımının üçüncü golünü atabilecekti. Güzel bir orta gelmişti sağ taraftan Erkan'dan, ancak top az farkla dışarıya çıktı. Bursa derinlemesine bir pas. Okan kontrolü iyi olabilseydi Bursaspor adına ciddi bir atak olabilecekti. Pendikspor savunması burada başarılı.
Şimdi sert bir vuruş. Gol oluyor. Harika bir gol. Erhan sol bekte görev yapıyor. Erhan çıktı savunmadan, vuruşunu yaptı. Köşeyi iyi gördü ve Bursaspor'u üç sıfırlık üstünlüğe taşıdı. Dakika yirmi beş.
Haydi haydi haydi. Engin. Engin. Erkan gel böyle.
Burak sen de Burak ben de. Yaptırma yapmasın yapmasın.
Şimdi Okan'la çıkacak Bursaspor. Taç oluyor. Taç atışını Bursaspor'da üçüncü golün sahibi Erhan kullanıyor. Yunus'a doğru. Yunus'un kontrolü iyi. Mutlu'yu düşündü ancak savunma araya girdi. Taha Can'dan kaleci Sercan'a doğru. Taha Can on altı yaş altı Akademi Ligi takımının kaptanı Taha Can. Güzel bir pas Erkan'a doğru, hakem devam diyor, offside yok. Erkan güzel geçti rakibini. Şimdi Okan'a doğru. Okan, ancak Okan offside'da, karşılaşmanın yan hakeminden kaçmıyor bu durum. Bursaspor Pendik Spor karşısında üç sıfırlık üstünlüğünü sürdürüyor.
Aferin, evet Arda.
Arda bak Arda.
Hadi.
Ceylan kapa kapa vurdurma hey.
Aferin. Evet, indir, indir, indir.
Yunus bak, Yunus bak, Yunus bak. Geldi.
Aferin, evet.
Yunus, Yunus, Yunus.
Yunus'la gelişiyor Bursaspor atağa. Mutlu sol tarafta orta şansı arayacak. Yunus'a doğru savunma araya giriyor. Erhan kademede. Erhan sağa doğru Erkan'a doğru atmak istedi. Ancak bu kararı Bursaspor bencinden tepki aldı. Erhan'ın Cemalettin, Cemalettin araya giriyor. Erhan. Erhan araya girdi. Şimdi Ömer. Ömer savunmadan çıktı. Pasını aktardı. Arda ceza sahası içerisinde vuruş. Top bir kez daha ağlara gidiyor. Dakika yirmi yedi.
Bir gol daha geliyor. Bu kez gol dokuz numaralı formasıyla Arda'dan geliyor.
Sağdan çekeceğim. Buraya. Ya şu offside taklidi yapmayın diyorum.
Gel gel şu anda. Ben de. Ben de.
Tamam tamam. Evet Mutlu, tut topu önce. Tut topu önce.
Gel sen de.
Okan ceza sahası içerisinde dışarıya çıkarıyor. Ancak o noktada bulunan Melih'e gelmiyor. Öncesinde savunma şimdi Cemalettin pasını aktarmak istedi Burak Elbaşoğlu'na. Karşılaşmanın hakemi faulü belirliyor. Bursaspor hiç bekletmeden kullandı Erkan. Taca çıkıyor top. Taç atışını Ömer hemen kullandı. Şimdi ceza sahası içerisinde müsait pozisyon. Top ağlara gidecekti ancak savunma çıkartıyor Bursaspor. beş sıfırlık farkı yakalayabilecekti. Goller dördüncü dakikada Okan, onuncu dakikada yine Okan, yirmi beşinci dakikada Erhan, yirmi yedinci dakikada da Arda'dan geldi.
Hadi, hadi. Daha sakin. Daha sakin.
Bursaspor'da Kadir ilk sarı kart gören oyuncu oluyor. Alp'le girdiği ikili mücadelede sert bir hareket yaptı. Dakika otuz beş. İlk sarı kartı gören Bursaspor'dan oluyor Kadir Turhan. Bu arada ilk oyuncu değişikliği de Pendikspor'da oluyor. Burak Elbaşoğlu çıkıyor, yerine Kiramen Köroğlu giriyor. Şimdi faulün yapıldığı noktadan bir serbest atış kullanacak Pendikspor. Ceza sahası içi bir hayli kalabalık. Orta istendiği gibi olmuyor.
Evet, yerleş bakalım.
Yunus bak, Yunus bak. Sakin.
Alp sağ tarafta, ortası, kontrol iyi, savunma araya giriyor Erhan. Pendik Spor atağa devam edecek. Berat kaleyi görebilecekti. Döndü. Penaltı noktası üzerine. Top şimdi Bursaspor'da, kontrol iyi değil. Pas verebileceği arkadaşını aradı Melih. Hatalı bir pas geliyor Melih'ten. Melih araya girdi. Topu kazandırdı.
Ya Alp, ben kime?
Top. Erkan rakibini geçmeyi başarıyor. Boş kaleye, top ağlara gidiyor. Top ağlara gidiyor Bursaspor. kırkıncı dakikada farkı beşe çıkarıyor. Gol Arda. Arkaya doğru aşılan top ve mücadelede offside bayrağı kalkıyor Mutlu için. Mutlu için offside bayrağı kalkıyor. Bursaspor ilk yarıda beş gol kaydetti. iki gol Okan'dan geldi. dördüncü ve onuncu dakikalarda. yirmi beşinci dakikada Erhan'dan geldi ve yirmi yedi ve kırkıncı dakikalarda da Arda Özgen'den geldi. Offside bayrağı bir kez daha Bursaspor için kalkıyor. Yeşil Beyazların Pendik Spor karşısında beş sıfırlık üstünlüğü sürüyor. Akademi Ligi'nde maçlar kırkar dakikadan oynanıyor. Devam dedi karşılaşmanın yan hakemi Arda ceza sahası içerisinde pasını aktarmak istedi. Kaleci Oğuzhan Altan'da kalıyor top. Hakem Kasım Mutlu saatine bakıyor. Her an ilk yarıyı bitirebilir.
Vakıfköy tesislerinde az sayıda da olsa bu güzel karşılaşma için az sayıda da olsa gelen futbol seyircisi var. Bursaspor atağını izleyeceğiz ancak offside bayrağı bir kez de kalkıyor. Mücadelede ilk yarı sona eriyor. Bursaspor beş, Pendikspor sıfır.